Günaydın arkadaşlar. Değerli basın emekçileri, bugün sizlerle Türkiye'nin bu hale neden getirildiğini ve eğitimsiz çocukların neler yaşadığını ve neden yaşadığını birlikte paylaşmak istiyorum. Dün parlamentoda yaşanan aslında 20 yıllık Adalet ve Kalkınma Partisi'nin iktidarının şiddetten, ayrıştırmadan, kinden ve nefretten beslendiğinin bir kez daha açık göstergesi oldu. Biraz önce burada İYİ Parti Grup Başkan Vekili bir boykot değil ama parlamentoda genel kurula katılmayacağız. Nedeni de genel kurulu şiddet ortamı haline getiren bu anlayış geri adım atmadığı müddetçe de bunu yapacağız dedi. Çok açık ve net, dün bir milletvekili genel kurul salonunda hayatını kaybedebilirdi. Bu gözü dönmüş ve ne yaptığını bilerek, aslında bilmeyen değil, bilerek bir şiddet ortamını körüklediğini görüyoruz. Bu şiddet ortamı sadece parlamentoda yaşanmıyor. Türkiye'de hemen hemen her alanda yaşanıyor. Dün Bir Gün Gazetesi'nde Timur Soykan 3 Aralık 2022 tarihli yazısında İsmail Ağa cemaatine bağlı Hiranur Vakfı'nın kurucusu Yusuf Ziya Güneşli'nin kızı HKG babasının kendisini 6 yaşındayken imam nikahıyla evlendirdiğini anlattı. Bu yazıyı dün 3 Aralık'ta Bir Gün Gazetesi'nde okuduk. Okuyan anne, baba, genç, çocuk, öğretmen, insanım diyen herkes tüyleri diken diken oldu ve ürperdi. 6 yaşındaki bir çocuğu 29 yaşındaki birine imam nikahıyla evlendirmek hangi aklın ürünüdür? İsterse 29 yaşında değil 9 yaşında olsun. 6 yaşındaki bir kız çocuğunun evlendirilmesi ve 6 yaşından itibaren cinsel istismara uğraması bu ülkenin değil bu dünyanın en büyük ayıbıdır, en büyük haince bir yaklaşımıdır. 2012 yılında HKG cinsel istismara yönelik soruşturmayı gizli ellerin örttüğünü anlatıyor ifadelerinde. HKG'nin ifadelerini okuduğumuzda 17 Ağustos 2012 tarihine gittiği hastanede Doktorun çocuğa istismarı polise bildirdiği, savcılığın soruşturma başlattığı, ancak mahkemece doğum belgesini istemediği, kemik testini istediği, kemik testinde ise yine bu cemaatin ilişkileri sonucu 18 yaşında gösterilme talepleri olmuş bu cemaatin, ama 21 yaşında bir kemik getirilmiş ve bu kemik testinde de bu çocuğun 21 yaşında olduğu kararı verilmiş. Mahkeme bu konuyu detaylı bir şekilde araştırmamış, üzerine gitmemiş. Çünkü mahkeme koridorları da ne yazık ki tarikatların işgali altına girmiş durumda. HKG'nin 30 Kasım 2020 tarihinde vücudundaki morluklarla İstanbul Anadolu Savcılığına giderek şikayetçi olduğu ve delilleri mahkemeye sunduğu ifade edilmektedir. Yani mahkemeye delilleri sunuyor, kendisinin başından geçenleri 6 yaşından itibaren başından geçenleri bir bir anlatıyor. Peki bu anlatımlar ne zaman yargıya taşınıyor biliyor musunuz? Tüm bu deliller ortadayken 2 yıl boyunca dava açılmıyor. 30 Ekim 2022 tarihinde İstanbul Anadolu Başsavcılığı'nın iddianamesi tamamlanıyor. Savcı iddianamede HKG'nin anne ve babasının tecavüze göz yumduğunu, Mürit Kadir İstekli tarikat lideri Baba Yusuf Gümşel ve anne Fatma Gümşel'in zincirleme şekilde çocuğun cinsel istismarı suçunu işlediklerini belirtiyor. 3 sanığın en az 27'şer yıl hapiste cezalandırılması isteniyor. Peki 27'şer yıl hapiste cezalandırılmasını istediği bu 3 kişi nerede? Cezaevinde mi? Hayır. Tutuklandı mı? Hayır. 27 yıl hapiste cezalandırma talebi var savcılığın ama tutuklama yok. Neden? Neden yok? Bu anlayışın kabul edilmesi mümkün değildir. Dava neden 2 yıl boyunca açılmadı? Kim ya da kimler engel oldu? Bunun sorumluları ve suç ortakları kimlerdir? Bunların bir an önce açığa çıkartılması gerekiyor. Bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na verdiğim 3 ayrı soru önergesinde biri Milli Eğitim Bakanlığı'na, bir diğeri Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı'na, bir diğeri de Suç İşleri Bakanı'na şu soruları sordum. 1.
Türkiye Cumhuriyeti Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı davaya müdahil olacak mısınız? 2. Cemaat ve tarikatların elindeki çocuklar için bakanlığınız bir çalışma yürütmekte midir? 3. Cemaat ve tarikatların baskısıyla okula gönderilmeyen kız çocukları için bakanlığınızca ne yapmayı düşünüyorsunuz? Yaklaşık okul çağında 750 bin kız çocuğu okula gönderilmiyor. Cemaatin pençesindeki çocuklar. Peki bu cemaat ve tarikatların çocuklarımızı 6 yaşında evlendirme alçaklığını Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarı ne diyor? Bu konuda ne sözleri var? Bu üç bakanın bu konuda çıkıp 15 günü beklemeden bu soruya yanıt vermeleri gerekiyor. Hiç kimse gazetecinin yazdığını üzerini örtmeye kalkmasın. Gazeteler doğruları yazmaya devam ediyor. Gazeteciler hakikatleri yazmaya devam ediyor. Biz de onların bu yazdıklarını Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kamuoyuyla paylaşmaya devam edeceğiz. İsmail Ağa cemaatine bağlı Hiranur Vakfı'nın kurucusu Yusuf Ziya Gümüşel kurduğu ve yönettiği Hiranur Vakfı'nın Sancaktepe'deki külliyesinde bugün de yüzlerce çocuk bulunmaktadır. İsmail Ağa tarikatı kız çocuklarını okula göndermeyin diye çağrı yapıyor. Bu İsmail Ağa tarikatının liderine, ölen liderine metiyeler dizen birini getirip ÖSYM başkanı yapıyorsunuz. Daha sonra da diyorsunuz ki biz çocukları koruyacağız. Sırça Sarayı'nda gün sayan tek adama soruyorum. Gece başını yastığa koyduğunda rahat uyuyabiliyor musun? Kendi torunlarını severken cemaat ve tarikatların pençesine düşen çocuklar hiç aklına geliyor mu? 6 yaşında evlendirilen, tecavüz edilen kız çocukları, cemaat ve tarikat yurtlarında tecavüz edilen erkek çocukları, okul yüzü görmemiş kız çocukları bizi ne hale soktu? Şimdi size Milli Eğitim Bakanlığı'nın protokol imzaladığı ve tarikatlar tarafından yöneltildiğini bu protokollerle ispatlayan vakıfların adlarını sizinle paylaşmak istiyorum. Adalet ve Kalkınma Partisi çocukları cemaat ve tarikatlara teslim etti.
Milli Eğitim Bakanlığı cemaat ve tarikatlara bağlı vakıflarla protokoller imzalayarak yetkisini paylaşıyor. Paylaşmaktan da öteye geçti şimdi. Yetki devrine başladı. 1. Uşşaki Tarikatı Şeyh Fatih Nurullah Şaban, Sakarya Akyazı'da dergahta müritlerinden F.A.'nın kızı 12 yaşındaki Y.A.'ya defalarca dinsel istismarda bulundu. 2. Milli Eğitim Bakanlığı İnsan Vakfı'nın adı altında okullarda yürüttüğü kampanyaya onay vererek sponsor oldu. 3. Fatih İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü çocuklarımızı İsmail Ağa Kur'an Kursu adı altında faaliyet yürüten cemaat ve tarikatlarla ilişkileri yapılara yönlendirdi. Resmi okul müdürlüklerine, resmi özel tüm ortaokul müdürlerine, İmam Hatip Ortaokulu müdürlerine, İmam Hatip Lise müdürlerine Şube Müdürü Hasan Gedik imzasıyla üst yazı gönderdi. 4. Gaziantep'te ilkokul 3. sınıf öğrencisi 9 yaşındaki BEK Kadri tarikatına ait Hasan Hoca İlim Vakfı Yatılı Kur'an kursunda vakıf öğrencisi sorumlusu EK'nın tecavüzüne uğradı. Olay BEK'nın tecavüzü dedesine anlatmasıyla ortaya çıktı. 5. İlim Yayma Cemiyeti'ne e-yayın sistemindeki öğretim programlarını kullanarak her düzeydeki öğrenciye yönelik sosyal, kültürel, mesleki ve teknik kurslar düzenleme olanağı verdi. 6. Milli Eğitim Bakanlığı Nur Cemaati'nin Nakşibendi koluna bağlı Hayrat Vakfı'na Osmanlı dersi bahanesiyle okulların kapısını açtı. Değerler eğitimi adı altında vakıflara izin verdi. Vakfın Milli Eğitim Bakanlığı Ortaöğretim Genel Müdürlüğü ile imzaladığı protokolle okullarda yönetici, öğretmen ve öğrencilere yönelik seminer, panel, konferans ve tanıtım faaliyetlerini gerçekleştirmesine olanak sağladı. Nurcu Hayrat Vakfı'nın Milli Eğitim Bakanlığı kapıları Erdoğan'ın 2014 yılında isteseler de istemeseler de Osmanlı öğrenilecek sözleri üzerinden sonra Milli Eğitim Bakanlığı Hayat Boyu Öğrenme Genel Müdürlüğü vakıf ile 5 yıllık işbirliği protokolü imzalamaya başladı.
<clears throat> 7. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın oğlu Bilal Erdoğan'ın yöneticisi olduğu TÜRGEV'in de eğitim alanında sonsuz hareket alanı sağlandı. Bakanlıkla TÜRGEV'in 2016'da imzaladığı protokol vakfa sağlanan ayrıcalığı gözler önüne serdi. TÜRGEV'in öğrencilere sosyal, sportif, mesleki ve teknik kurslar düzenlemesine imkan verildi ve masrafları Milli Eğitim bütçesinden karşılanması kararlaştırıldı. 8. Milli Eğitim Bakanlığı ve TÜGVA arasında imzalanan Medeniyet ve Değerler Protokolü kapsamında vakfa okul derslikleri tahsis edildi. 9. Milli Eğitim'de FETÖ'den boşalan kadroların büyük bir bölümünü dolduran Süleymancılar ülke genelinde 2000'den fazla olduğu tahmin edilen öğrenci yurtlarında verdiği eğitimi işbirliği anlaşmalarıyla okullara taşıdı. Bakanlık ve Süleymancılar arasında değerler eğitimi protokolü imzalayarak cemaatin gerici ideolojisini okullarda düzenlediği seminerlerle çocuklarımıza anlatmaya başladılar. 10. Yaşları 8 ve 10 arasında değişen 45 çocuğumuza cinsel istismar ve tecavüz edilmesiyle gündeme gelen Ensar Vakfı ile çeşitli eğitim, seminer, sosyal etkinlikler düzenlemesine dair işbirliği ve protokol yapıldı. Vakfın öğrencilere yönelik yaz okulu, yaz kampı, okuma yarışması, gezi ve seminer düzenlemesine imkan verildi. Ensar Vakfı'nın tanınan ayrıcalıklar yalnız ortaokul ve liselerle sınırlı kalmadı. Yaygın eğitim veren halk eğitim merkezlerinin kapıları da Ensar'a açıldı. Ülke genelindeki 1000'e yakın halk eğitim merkezinde kurslar düzenleme hakkı verildi. Halk eğitimde çalışan 98 bin kursiyerin ücretini ödemeyen bu devlet Ensar'a kapılarını sonuna kadar açtı. Son olarak İstanbul Milli Eğitim Müdürlüğü de okullara şu yazıyı gönderdi. Zümre öğretmenlerinin başkanları Ensar Vakfı Genel Merkezi'nde toplantıya çağrıldı. Ensar Vakfı Milli Eğitim Bakanlığı'nın öğretmenlere dersleri nasıl anlatacaklarını anlatacakmış. Bire densiz, bire ne yaptığını bilmeyen Milli Eğitim Bakanı. 1 milyona yakın çalışanın var. 1 milyon 250 bin öğretmenin var. Sen bu öğretmenlerden yararlanmayı bir kenara bırakıyorsun. Daha sonra Ensar Vakfı'nın genel merkezinde Sultanbeyli'de Zümre öğretmenlerinin başkanlarını toplantıya resmi yazıyla çağırıyorsun ve Ensar Vakfı'nda bu öğretmenlere diğer meslektaşlarının nasıl ders anlatmaları gerektiğini, Ensar'ın kim olduğu, ne olduğu bilinmeyen 45 erkek çocuğa tecavüz eden bir anlayışa sahip olan vakfın yöneticileri ders verecek, öyle mi? Hangi dersi verecek? Şiddeti mi anlatacak? Cinsel istismarın nasıl yapılacağını mı anlatacak? Matematiği matematik öğretmeni anlatır. Türkçeyi Türkçe öğretmeni anlatır. Kimyayı kimya öğretmeni anlatır. Fiziği fizik öğretmeni anlatır. Milli Eğitim Bakanlığı'nın tarikatlara peşkeş çekilmesini 2 yıl önce söylediğimde Sayın Mahmut Özer, Sayın Yıldırım Kaya, Milli Eğitim Bakanlığı'nı tarikatlar, cemaatler değil ben yönetiyorum diyordu. Soruyorum buradan, 10 tarikatın 10 vakıfla yapılan protokolleri açıkladım. Bunların bir tanesini yalan diyerek ispat edersen hodri meydan. Gel birlikte bunları kamuoyunun önünde tartışalım. Bütün bu yapılanlar akıl tutulmasıdır. Laik eğitim sistemine karşı bir darbedir. Cumhuriyet devrimlerini yok saymaktır. Eğitim devrimlerine indirilen bir darbedir. Ama hiç kimse umutsuzluğa kapılmasın. Hiç kimse karamsarlığa kapılmasın. 6 ay sonra bunlar gidecek. Bu vakıflarla, bu tarikatlarla yapılan protokollerin tümü iptal edilecek, çöp sepetine atılacak. Biz ülkemizin geleceğini çocuklarımıza emanet ettik. Cumhuriyet'in ikinci yüzyılında eğitim devrimlerine yeni devrimleri katarak, Cumhuriyet devrimlerini korumakla yetinmeyip, Cumhuriyet devrimlerini demokrasi devrimleriyle taçlandırarak yolumuza devam edeceğiz. Bizim yolumuz Mustafa Kemal Atatürk'ün laik, bilimsel, kamusal, karma eğitim yoludur. Bu eğitim bu ülkeye ya gelecek ya gelecek. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Soru var mı? Yok. Anlaştık.